İzleyici sorularımıza devam edelim istiyorum. Ee, bir izleyicimiz demiş ki on üç yaşında bir oğlum var. Okulun başından beri okula gönderemiyoruz. Bir öğretmeniyle sıkıntısı oldu. Sürekli korku içinde okula gitmiyor. İki kere çocuk psikiyatrisine gittik ama hani bir çare olmadı. Ne yapmalıyım demiş.
Şimdi e, tabii e, okul fobisi, okul korkusu özellikle geç yaşlarda e, kendisini göstermeye başladığında biraz daha dirençlidir. Biz en sık bu problemi birinci sınıfta anaokulda, belki ikinci sınıfta görürüz ve o tip durumlarda genel olarak gidişatı daha iyidir. Ve birkaç aylık bir süreçten sonra vakaların çok büyük bir çoğunluğunda problem çözülür. Ancak geç başlangıçta olduğunda genellikle daha şiddetli seyrediyor, daha problemli seyrediyor ve e, bu tip olguların hafif şiddetli olma ihtimali biraz düşük. Yani genellikle orta ya da ağır şiddetli bir anksiyeteyle, kaygıyla birliktelik gösterir. Ve ne kadar zaman geçecek olursa da çözüm bulmakla ilgili olan şansımız düşmeye başlıyor, açık konuşmak gerekirse. O yüzden çocuğun okula gitmediği dönemin çok uzamaması mutlak bir gereklilik. Elden geldiği kadarıyla hızlı bir şekilde tedavi etmek gerekiyor ve genellikle orta ve ağır şiddetli olduğu için hocamızın az önce bahsettiği gibi bu tip olgularda medikal tedavi, ilaç tedavisiyle birlikte gitmek genelde bir zorunluluktur. Bir yandan da risk alamayacağımız için de bir zorunluluktur. Çünkü zaman geçtikçe daha sonra direnç artacağından dolayı biz burada biraz zamana bırakalım, sadece psikoterapiyle süreci izlemeye çalışalım riskine giremeyiz. Yarar zarar kefesini bir yana koyduğumuzda mutlaka ilaç tedavisi başlamak gerekiyor bu tip çocuklarımızda ve düzenli bir şekilde bunu kullanmak gerekiyor. Yani bu tedavilerin etkisi de genellikle bir ikinci, üçüncü, bazen birinci, dördüncü haftadan önce çok çıkmaz. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Ee, tabii ailemizin, çünkü problem biraz e, önemli boyutta bir problem olduğu için mutlaka yine bir çocuk psikiyatrisi kliniğine başvurması lazım. E, bu tip sorunlarda bazen e, tabii e, iki seansta sorun çözümlenemeyebiliyor. Belki tedavi verilmiş midir, verilmemiş midir? Sanırım onunla ilgili bir bilgi yok elimizde. Ama muhtemelen bir tedavi kullanımıyla birlikte düzenli bir şekilde takip gerekli. Çoğunlukla her şeye rağmen evet daha zordur erken çocukluk dönemlerine nazaran ama sıkıntı genellikle çözümlenir. Yani o yüzden umutsuz olmaması lazım ailemizin. Ama e, bizim kliniğimiz ya da başka bir klinik uygun gördükleri bir yere başvurup orada tedavi takibini sürdürmeleri gerekiyor.
Bir başka izleyicimiz de hocam demiş ki on dört yaşında kızım var. İki kardeşi var. Bazen çok sinirli ve mutsuz. Ne yapmalıyım? Sonra altına not eklemiş. Dediğiniz gibi TEOG'da başarısız oldu diye. Ne önerirsiniz?
Evet, e, şimdi on dört yaş ergenlik dönemi. Ergenlik dönemindeki sinirlilik aslına bakarsanız bir belirtidir sadece, yani bir ateş gibi düşünün. <clears throat> Bir insanın ateşi olduğunda bu bir belirtidir, bir hastalık değildir. Sinirlilik de aslında bir anlamda bir belirti gibidir. Onun bir şey sebebini anlamak lazım. Yani sinirliliğe yol açan şey nedir? Ee, ergenlikle ilgili olan sorunlar mıdır? Arkadaş ilişkisiyle ilgili olan sorunlar mıdır? Kardeş ilişkisiyle ilgili olan sorunlar mıdır? Aile içerisindeki bir sorun mudur? Ya da e, hiçbir şey yoktur, e, bir psikopatoloji mi gelişmiştir, gelişmektedir? Bunları e, düşünerek, bunları ele alarak değerlendirmek gerekir. E, müdahaleyi de e, koyduğumuz tanıya göre, düşündüğümüz soruna göre koymak gerekir. O nedenle sinirlilik tek başına e, şöyle yaparsak düzelir diyeceğimiz bir şey değil. Belki de sadece ergenlik, yani bilmiyoruz. O yüzden e, değerlendirip ona göre bir şey söylemek daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Yine bir psikiyatriste, çocuk psikiyatrisine herhalde gitmesi uygun olur dediniz.
Mutlaka, mutlaka.
Bir başka izleyicimiz de Denizli'den Mevlüt Oytun diyor. Bir öğretmen, ana sınıfı öğretmeniyim. Öğrencim K ve G sesini T ve D sesi olarak söylüyor. Ne yapmalıyım demiş.
Evet. Bu bizim fonolojik bozukluk dediğimiz bir durum. Yani konuşma, iletişim bozuklukları arasında giriyor. Dil bozuklukları olarak isimlendirebiliriz bunu. Ee, yani bazı çocuklar bazı harfleri tam olarak çıkaramayabilirler. Özellikle R harfi mesela en son e, gelişen harflerden birisidir. S harfi mesela tam olarak çıkamayabilir. E, bu erken yaşlarda olduğunda çok önemsemeyiz ama çok uzun vadeli hala devam eden bir sorunsa ve arkadaşlarıyla ilgili anlamayla ilgili güçlük sıkıntı yaşıyorsa, arkadaşlarını, arkadaşları onu anlamakla ilgili sıkıntı yaşıyorlarsa, öğretmeni anlayamıyorsa, anne babası anlayamıyorsa o zaman müdahale etmek gerekebilir. E, belli bir aşamadan sonra hala devam ediyorsa o zaman e, bunun tedavisinde tabii konuşma terapisi uygulanır.
Hı hı.
E, konuşma terapisi, terapisiyle ilgili görüşmek gerekebilir. Ya da bu acaba başka bir psikiyatrik soruna yol açmış mıdır? Kaygı bozuklukları bahsettik, depresyon bahsettik, içi çekilmeler bahsettik.
Hı hı hı.
Bunlarla ilgili bir soruna yol açmış mıdır? Onları değerlendirmek açısından da bir görüp değerlendirip ona göre karar vermek gerekebilir. Ee, hani çocuğun durumuna göre bir değerlendirme yapmak daha sağlıklı olur.
Ne yapılmalıdır? Ee, biz öğrenme güçlüğü şeklinde konuşurken hocam onun tedavisi var mıdır diye sorulmuş.
Hı. Tabii öğrenme güçlüğünün tedavisi var.
Hı hı.
Yalnız öğrenme güçlüğünün tedavisi e, ilaç tedavisi değil. Öğrenme güçlüğünde elden geldiği kadarıyla erken dönemde tanı ve erken dönemde müdahale son derece önemli. Müdahale derken de çocuğun var olan zorluğuyla uyumlu bir şekilde geliştirilmiş olan bir takım bireysel e, terapi yöntemleri, bireysel destek yöntemleri bulunmakta. Ve genellikle bu çocuğun problem boyutuyla ilişkili, mesela daha hafif olan vakalarda, örneğin hocamızın girişte bahsettiği gibi özgül öğrenme bozukluğu grupları var bizim kliniğimizde de uygulanan ve daha e, bazı yönlendirmeler, gerek eve verilen bazı ödevler, gerek grup halinde çocuklarla çalışmalarla süreç çözümlenebiliyor. Daha iyi bir noktaya götürülebiliyor.
Ama vakaların daha önemli bir bölümünde özellikle okuma yazmaya geçmeyi dahi zorlaştıracak boyuttaysa sıkıntı, o zaman direkt olarak bireysel, bu konuda deneyimli olan, mümkünse bir e, özel eğitim öğretmeniyle, bu ayrı bir branş, buna yönelik olarak yetiştirilmiş olan bir profesyonelle çocuğun birebir çalışması gerekiyor. Ve bunun için de çoğunlukla klinikten durumu belirten bir sağlık raporu e, veriliyor ve bu sayede ailelerimiz e, bir yıl gerektiğinde bu uzatılabiliyor. Bununla ilgili destek eğitimini alıyorlar. Çocuk yine normal okuluna devam ediyor. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Ama gerektiği müddetçe bir yıl, iki yıl, belki nadiren üç yıllık bir süreyle bu bireysel eğitim programına da giriyor ve böylece problem boyutu genellikle azalıyor. Ama ek sorunlar varsa onları tedavi etmek lazım. Daha önce bahsedildi. Dikkat eksikliğiyle mesela birlikteliği kabaca üçte birdir. Yani öğrenme bozukluğu olan çocukların üçte birinde dikkat eksikliği de vardır. Ha, onun tip bir durumda ilaç kullanmak lazım. Dikkat eksikliğine yönelik olarak. Ama yine de özgür öğrenme bozukluğuna yönelik terapi devam etmeli. O birbirinden bağımsız, sadece tedavi, medikal tedavi, ilaç tedavisi eşlik eden soruna yöneliktir. Özgür öğrenme bozukluğunun ana bulgularına yönelik olan tedavi eğitim programlarıdır.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sizler konuşurken ben diğer sorulara da şöyle bir bakıyorum. Ee, sizden randevu alamadıklarıyla ilgili sorular var. <laughs> Ee, bu konuda kısa bir bilgi verirseniz seviniriz.
Evet. Evet, e, bizim randevu sistemimiz üniversitenin randevu sistemine bağlı. E, burada bir telefon numarası var. E, siz de biliyorsunuz hani üniversitenin randevu sisteminin olduğu iki yüz yirmi üç yetmiş sıfır sanırım. E, onu, onu arayarak bizim kliniğimizden randevu alabilirler. Ayrıca daha kolay Meram Tıp'ın internet sitesine girerek oradan e-randevu bölümünden bizim kliniğimizle ilgili randevu alabilirler. Şöyle bir yanlış anlam olabilir. Orada çocuk psikiyatrisi olarak geçmiyor. Çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları olarak geçiyor. Belki öyle bir yanlış anlam olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları aynı zamanda çocuk psikiyatrisi demektir. Oradan randevu aldıklarında bizim kliniğimizde e, görüleceklerdir, değerlendirileceklerdir.
Randevu alamıyorlarsa da her cuma tekrar açılıyor zaten randevularımız.
Her cuma açılıyor diyorsunuz.
Yani çok uzun bir tarihe verilme gibi bir şey yok.
Tamam, her cuma e, arayabilirler rahatlıkla
Tabii.
Evet, bir haftalık randevularımız cuma günleri açılır.
dediniz. Bir haftalık için peki. Hocam bu konuyla direkt ilişkili olmayabilir ama işte kaygı bozukluğu nedeniyle sorulmuş bir soru var. Kocaeli Üniversitesi'nde makine mühendisliğine başlayan bir gencimiz demiş ki başarılıyım da burada okuyorum bu dalda ancak bu bölümü okumak istemiyorum. Bu durumu nasıl yenebilirim?
Evet.
Ne önerirsiniz?
Ee, <laughs> aslında evet, kaygı bozuklukları ile ilgili biraz da bahsetmek gerekirdi.
<laughs>
Ee, aileler ne yapacak kısmında.
Hı hı.
Ee, ailelerin beklentileri de ona göre ayarlamaları gerekir. Gençlerin de kendi beklentilerini ona göre ayarlamaları gerekir. Ben kimim? Ben nasıl bir iş yapabilirim? Hangi iş benim için daha mutluluk verir? Hangi işe yatkınım? Ee, el becerisi olan bir işe mi yatkınım? Hareketli bir işe mi yatkınım? Masa başı bir işe mi yatkınım? Hangi iş bana yatkındır? Ona göre bir karar vermek gerekir. Ailelerin de ona göre yönlendirme yapmaları gerekir.
Ama bazen şöyle bir şey olabiliyor. Seviyorum ama e, bir türlü gitmiyor, yapamıyorum, e, kendimi veremiyorum, toparlayamıyorum. O zaman e, yine aynı noktaya geliyoruz. Yani dikkat eksikliği olan çocuklarda büyüdüklerinde, belli bir yaşa geldiklerinde sorun daha kompleks hale gelebiliyor. Oraya kadar gelmiş, idare etmiş bir şekilde ama ondan sonrasında işler zorlaştığında artık orada bir güçlük yaşayabiliyor. E, o açıdan da değerlendirmek gerekebilir. E,
Bu öğrenci arkadaşımız başarılıyım demiş ama herhalde evet öyle yazmış.
ha, başarısı iyi. Hı hı.
Fakat herhalde hani dalı pek sevmemiş diye düşünüyorum.
Evet.
Daha önceki kararlar da mı önemlidir diyorsunuz bunun için?
Evet, yani kendine, kendine uygun olanı seçmek çok önemli bir şeydir.
Hı hı.
Karakterine uygun olanı seçmek çok önemli bir şeydir gerçekten.
Ee, hocam programın sonuna geldik. Ee, ısrarla hani bir soru var, bir soruyu da hemen çok kısa cevaplarsanız artık programı bitireceğiz. Ee, oğlum dördüncü sınıfa gidiyor, dikkat eksikliği tanısı almıştı, ilaç kullanıyoruz. Bu sıkıntının yanında özgüven eksikliği, zaman zaman kekeleme ve tuvalete gitmeme gibi sıkıntı var, ne yapmalıyız demiş izleyicimiz.
Hı hı. Şimdi e, tabii özellikle e, tuvalete gitmeme ve kekeleme e, birbirinden biraz böyle bağımsız faktörler. Mesela kekemelikle ilgili olarak konuşma terapisi alması gerekir. Kekemelik özellikle belirginse, işlevselliği bozacak boyuttaysa, küçük yaşlardayken çok şart değil ama dördüncü sınıf öğrencisi tahminimizce on yaşlarındadır. O dönemdeyken kendiliğinden geçme ihtimali yine vardır ama biraz düşer. O yüzden onunla ilgili bir konuşma terapisi yönlendirmesi yapmak daha sağlıklı olur. E, bu e, tuvalet alışkanlığı ile ilgili olan sorun diyelim, bu e, problemle ilişkili olarak e, bunun tabii kendine özgü bazı yöntemleri var.
Hı hı hı.
E, dikkat eksikliği ilaçları burada bize katkı sağlayabiliyor. Onların tedavinin belki dozu ya da ilaç seçimiyle ilgili değişimler yapıldığında tuvalet alışkanlığının da daha düzgün olduğunu pek çok vakada, pek çok çocuğumuzda görüyoruz. O anlamda belki tedaviyle ilgili bir değişim yapılma ihtimali söz konusu. Ama aynı zamanda tuvalet alışkanlığının çözümünde özellikle bu yaş dönemi çocuklarda çocukla yapılan bireysel görüşmeler ve aileye nasıl bir yol izlemelerin gerektiğini mutlaka ayrıntılı olarak anlatılması lazım ama sanırım burada zamanımız ve yerimiz çok uygun değil.
Zamanımız kalmadı. Ben de şöyle bakıyorum. Hatta sorular geliyor. Şöyle sorulara da bakıyorum hocam. Bitirmek zorundayız. Bir başka bir program konusu bile olabilirmiş. Y G S, L Y S sınavına hazırlanan öğrenciler çok yordu. Psikolojik olarak çok gerginiz. Ne yapmalıyım soruları var.
Hı hı.
Biraz tabii ailelere de sizler bu konuda önerilerde bulundunuz ama daha sonra belki yenilenir. Belki de hani bir cümleyle söylemek istediğiniz varsa bu tarz sorulara bir cümle alalım sizden. Ne diyelim o öğrencilere?
Ee, tabii bir cümleyle bunu özetlemek çok zor.
Çok zor ama.
Yani çünkü çok e, uzun bir e, süreç. E, sadece bir cümlede diyebileceğimiz şey hepsini başarılar <laughs> diyoruz sınavlarında. Onun dışında maalesef pratikte e, o kadar hızlı bir şekilde yapabileceğimiz fazla bir şey yok.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar bekleriz. Ee, bizi hani çocuk psikiyatrisi herhalde böyle oluyor. Böyle bir baktım çok sakin ikinizin de konuşması. Ee, çocuklarla tabii ki konuşmak çok kolay olmasa gerek.
Ee, çok teşekkür ediyoruz tekrar. Biz programımızın sonuna geldik. Bugünkü konuklarım Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Çocuk ve Ergen Psikiyatrisi Anabilim Dalı öğretim üyeleri Doçent Doktor Ömer Faruk Akça ve Doçent Doktor Ayhan Bilgiç'ti. Kendilerine tekrar teşekkür edip programımızı kapatıyoruz. Bir sonraki işimiz sağlığa kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.